Manavgat ilçemizde bu yangın sebebiyle canını kaybeden beş e, vatandaşımıza e, Allah'tan rahmet diliyorum. Yakınlarına ve hemşerilerine başsağlığı diliyorum. Büyükşehir ve Manavgat e, belediye başkanlarımızdan bir e, çalışmaya yönelik, yapılan çalışmalara yönelik e, bir briefing aldık, bilgilendirme aldık. Gördüğümüz şey şu, ben buraya bugün Marmaris'ten geldim. Manavgat'tan da Adana'ya, oradan da Osmaniye'ye geçeceğim. Şimdi ortak noktaları söyleyeyim önce. Ee, Marmaris ve Muğla genelinde olan yangınlarla e, Manavgat özelinden Antalya geneline yayılan yangınlardaki temel problem, ortak problem bir koordinasyon eksikliği. Valilik makamı ilçelerde e, kaymakamlık makamıyla ayrı bir e, koordinasyon sistemi, buna karşılık belediye başkanlarıyla o yangın olan yerlerin belediye başkanları eğer e, Millet İttifakı'nın belediye başkanlarıysa onlarla alakalı daha farklı bir koordinasyon modeli var. Bu yanlış. Bunu yapanlara buradan duyurmak isterim ki derhal bu saçmalıktan vazgeçin. Birincisi bu. İkincisi, bu tür konularda senci benci şucu bucu bakılmaz. Bu tür konularda ekonomi birleşir, kaynaklar birleşir, elemanlar birleşir ve ver, araç gereç birleşir ve verimli bir çalışma yapılır. Vilayetin, kaymakamlığın, bakanlıkların, merkezi idarenin imkanlarıyla belediyelerin imkanları birleşirler ve buradan verimlilik çıkar, daha hızlı sonuç alınır. Dolayısıyla bu ayrımcılığa son verilmesini buradan sizlerin huzurunda duyuruyorum. Üçüncü bir konu var, o da maalesef yetersiz uçak. Şimdi iki yerde de aldığımız bilgi şu: uçakların yaptığı müdahale, havadan yapılan uçakların müdahalesi, yani belediyelerin elindeki e, arazöz ya da itfaiye araçlarının ulaşamadığı yerlerde uzak, yukarıdan yapılan e, müdahalede uçakların ki uçak müdahalesinin daha etkili olduğu, daha verimli olduğu, daha sonuç alıcı olduğu ama helikopterlerle ilgili olarak o derece bir sonuç alınamadı. Şimdi bugün aldığımız Bu bilgilendirme toplantısından sonra burada çıkıp çok başka şeyler söylemem gerekirdi. Ama milletimizin birliğe, beraberliğe ihtiyacı var. İnsanların canı yanmış. Bakın yirmi iki mahalle belediye başkanınızın, yanlışsam düzelt, Manavgat'ta yirmi iki mahalle bu işte yandı yıkıldı diyor. Tamamen yandı yıkıldı diyor. Dolayısıyla biz bütün hepimiz iktidar partisi, iktidar partileri de, iktidar Türkiye'yi yönetenler de, biz muhalefet partilerinin mensupları da, onların belediye, bizden seçilmiş belediye başkanları da imkanlarımızı ve enerjimizi birleştirmek zorundayız. Bu ne ya? Şuculuk buculuk, oradan seçilmiş, buradan seçilmiş. Böyle bir şey olabilir mi? Dolayısıyla çok şey söyleyebilirdim. Bu acıya duyduğum saygıdan dolayı herhangi bir şey söylemiyorum. Ama bunu bir kenara koyduk. Onun için de çözüm noktasına gideceğiz. Bakın Marmaris'te de söyledim. Bu orman yangınları şayet kundaklama ise devletin görevi, devleti yönetenlerin görevi derhal bunların ne olduğu, kim olduğunu bulmaktır. Derhal bulmalıdır. Çünkü Manavgat özelinden anlatılanlar var. Türkiye genelinde sosyal medyadan yapılanlar var. Dolayısıyla karmaşık, şaşkına çevirici bilgiler, algı yönetelim derken Türkiye'nin birliğini, beraberliğini bozar. Dolayısıyla eğer bu yangınları kundaklayanlar var idiyse derhal önce kundaklama olup olmadığına bakılmalıdır. Bu konuda bir kanaat varsa derhal kamuoyuyla, milletimizle paylaşmalıdır. Bu konuda şeffaflık olmak mecburiyetindedir. İkinci husus, orman yangınlarına sebep olan ne bugün, ne dün, ne de yarın sebep olacaklarla ilgili derhal ve derhal arkadaşlarımız o kanun teklifini verecekler. Terör üyeliğiyle yargılanmalıdırlar. Oculuk buculuk üzerinden çıkarıp terör üyeliğiyle yargılanmalıdırlar. Yanan, mesela Marmaris'te orman yandı. Diğer yerlerde Muğla'da ormanlar yanıyor. Yanan ormanların yerine bir santim beton yapılmamalıdır. Yapılmaya kalktığı zaman seçim elbette gelecek. İster önce ister iki bin yirmi üçte o yapılan betonların tamamını yıktırıp oraya el uzatanlarla da hesaplaşmak hepimizin boynunun borcu olacaktır. Onun için kupon arazi modeline geçilmemelidir. Manavgat özelinde evler yandı, hayvanlar yandı, çok büyük kayıplar var. Şimdi karışık bir, gene aldığım bilgi üzerine söylüyorum, karışık bir afet neydi? Söyle başkan.
Doğal afet yerine genel afet bölgesi ilanı diye bugün ilk defa duyduğumuz bir tarif var. Bu tarifin Manavgatlılar açısından am, e, bizde burada yirmi iki mahalle gitmiş, köyler gitmiş, hayvanlar, seralar gitmiş ve Antalya'nın birçok yerinde yangın var. Onların beş ilçemizde yangın var. Dolayısıyla burada kayıpların giderilmesi için tariflenmelidir. İlk defa duyduğumuz bu afet bölgesi tarifi. Dolayısıyla daha rahat kayıpların ödenmesi için tariflenmelidir. Ama Büyükşehir Belediye Başkanı Millet İttifakı'nın, Manavgat İlçe Belediye Başkanı Millet İttifakı'nın onlardan mal kaçırmak, mülk kaçırmak, imkan kaçırmak üzerine bir bakış açısıyla yapılırsa bu son derece yanlış olur, günah olur, ayıp olur. Bunun da takipçisi olacağız. Dolayısıyla tekrar bütün sahada bulunan arkadaşlarıma hangi hangi departmanda olursa olsun, hangi kurumdan olursa olsun, saha, gönüllülük esası da dahil olmak üzere sahada çalışan bütün arkadaşlarımıza, bütün vatandaşlarımıza en kalpten teşekkürlerimi sunuyorum. Allah onlardan razı olsun. Allah ayaklarına taş değdirmesin. Belediye çalışanlarımıza, vilayet çalışanlarımıza, bakanlıkların çalışanlarına da çok kalpten teşekkür ediyorum. Allah onların da yardımcısı olsun. Bu beraberliğe ihtiyacımız var. Tekrar söylüyorum. Beraberliğe ihtiyacımız var. Birlikte çalışmaya ihtiyacımız var. Bunu bozmaya kalkışacak olanları gerçekten kamuoyunda sonuna kadar kovalarım, haberleri olsun. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.